Akyazı mı, Olimpiyat Stadı mı Yunus abi? Onu cevaplayarak başlarsan sevinirim.
Olimpiyatta daha çok kupa kazandı Trabzonspor. Yani orada bir nevi ev sahibi gibi Trabzonspor olimpiyatta. Toplam beş kupa, üç Süper Kupa, iki Ziraat Türkiye Kupası, inanılmaz başarılara imza attı orada. Normalde Trabzonspor taraftarları Doğu tribününe alışıktır. Bu kez biraz daha böyle Batı e, kale arkası gibi olacak ama şu andan itibaren bir sabırsızlık hakim Emre. O tribünleri doldurmak için çok büyük bir heyecan var. Hemen hemen tüm taraftar grupları, farklı illerden taraftarlar bu maça adeta akın edecek. Abdullah Hoca açısından da şöyle, Trabzonspor'da Süper Kupa kazandı, şampiyonluk kazandı. O kariyerinde, C V'sinde eksik bir halka var. Onu da Türkiye Kupası'yla tamamlamak istiyor. Ama tabii ki Beşiktaş için de belki de sezonun kırılma maçı. Çünkü Trabzonspor hafta sonunda bir üçüncülük maçına çıkacak. Yani ilk maç Başakşehir'le berabere kaldığı için hafta sonu maçı kazanan takım ligi çok yüksek oranda üçüncü sırada tamamlamayı garantileyecek. O yüzden aslında kupa maçına yönelik bir motivasyon var ama öncelik hafta sonu Başakşehir'le oynanacak olan karşılaşma. Çünkü bu maçı kazanması durumunda lig üçüncülüğünü de garantileyecek. Bunun şöyle bir önemi var. Hem prestij açısından çok önemli, hem maddi getiri açısından çok önemli, hem de yani Trabzonspor'un kupa motivasyonu yüksek ama olası bir kayıpta yine Avrupa kupalarına nasıl gideceğinizi, bir an önce Furkan'ın da söylediği gibi ligin ne zaman açacağınızı, kampa ne zaman gideceğinizi çok belirleyecek detaylar içeriyor bu unsurlar. O yüzden öncelikle motivasyonun hafta sonundaki Başakşehir maçına yönelik olduğunu söyleyebilirim. Bu maçtan mutlak galibiyetle ayrılmak istiyor Trabzonspor. Yine taraftarlar Başakşehir Fatih Stadı'nda kendilerine ayrılan tribünü tamamen dolduracak. Şu an bir Trezeguet'in durumu belirsiz Trabzonspor'da. Yani Trezeguet Başakşehir maçına yetişecek mi yoksa Beşiktaş maçına mı saklanacak? Orayla ilgili bir belirsizlik var ama genel anlamda e, takımın odak noktasının daha çok Başakşehir maçına yönelik olduğunu söyleyebilirim ki aslında son maçın ardından da Abdullah Hoca biraz buna vurgu yaptı. Önceliğimiz Başakşehir maçı, buna odaklanacağız. E, hatalar yapmayacağız. E, yaptığımız hataların üzerine çok çalışarak çalışıp gidereceğiz demişti. Ee, Onuachu konusuna da gelecek olursak Onuachu ile ilgili şöyle bir durum var. Kulübün en yetkili ismi Trabzonspor Kulübü Başkanı Sayın Ertuğrul Doğan çok net bir açıklama yaptı bu konuda. Southampton Kulübü Onuachu'yu bize kiralık vermek istemiyor ve bonservis bedeli olarak da on beş milyon avro talep ediyorlar dedi. Takdir edersiniz ki yaş itibariyle otuzu bulmuş bir oyuncuya Trabzonspor'un o bonservis bedelini verme ihtimali biraz düşük. Zaten Tarihinde de bu rakamlara çıktığının emsali yok Trabzonspor'un. O yüzden şu an itibariyle bahsedilen bu rakamlarla Onuachu'nun satın alınabilmesi çok mümkün gözükmüyor. Ama Trabzonspor'un elinde Onuachu ile ilgili çok güçlü bir done var. O da futbolcunun kendisi. O Trabzon'da çok mutlu ve bunu hem menajerine hem de Southampton kulübüne iletti. Dolayısıyla burada kalmak istiyor. Ama bu ne kadar etkileyebilir transfer sürecini? Bunu biraz göreceğiz. Forvet transferi biraz bekleyecek Trabzonspor'da. Birinci forvet transferi en azından. Çünkü zaten Draguş transferini gerçekleştirdi Trabzonspor. Elde de Umut Bozok, Enis Destan, hatta U on dokuz liginin gol kralı Poyraz Efe Yıldırım var. Dolayısıyla orada bir havuzu var e, Trabzonspor'un. O yüzden birinci forvet için biraz daha bekleyecek. Onuachu tek ihtimal değil ama güçlü bir ihtimal. Yine Trabzonspor'un forvet bölgesi için yeni yeni isimler de gündeme gelmeye başladı. Son olarak yine yurt dışı basınında da e, yer aldı. E, Trabzonspor Antalyaspor'dan ayrılması gündeme olan Adam Buksa ile ilgilendiği iddia ediliyor. Yine Petkovic gündemi var. Wout Weghorst gündemi var. Kelechi Iheanacho gündemi var. Dolayısıyla forvet bölgesi çok çeşitli e, Trabzonspor'un. Ama öncelik şu anda e, yani benim konuştuğum e, yetkili kişilerden aldığım mesajı da şu şekilde iletebilirim. Biz hem hafta sonu maçına hem de Başakşehir maçını bir e, Beşiktaş'la oynayacağımız kupa maçını bir geçelim. Ondan sonra kim kalacak, kim gidecek, kimleri transfer edeceğiz konusunda çok daha somut gelişmeler yaşanacak diyorlar. Dolayısıyla bu süreçte oyuncuların da herhangi bir motivasyon kaybı yaşamaması için biraz daha böyle sakin gidecek gibi gözüküyor transfer süreci ama tabii ki e, zaten yapılan, bitirilen transferler var. Ondan sonra biraz beklemeye geçilecek gibi gözüküyor.
Şimdi transferleri konuşurken Beşiktaş'ta da çok önemli isimler var. E, Di Maria ve Coutinho konuşuluyor Furkan. E, yani Di Maria zaten hani herhalde bir haftalık falan bir e, gündem oldu diyebiliriz Beşiktaş'ta.
Doğru.
Beşiktaşlı taraftarları da heyecanlandıran bir isim. E, Roger Schmidt bir açıklama yaptı. E, Benfica, e, Benfica'da kalmasını umut ediyorum dedi Di Maria ile ilgili.
Doğru.
Yani Coutinho ismi heyecanlandırdı mı Beşiktaş taraftarını bilmiyorum. E, çünkü hani Katar'da da çok üst e, düzey bir performansa ulaşabilmiş değil ama bu transferlerde durum nedir şu anda?
Ya Philippe Coutinho ile ilgili herhangi bir temas olmadığını biliyorum. Yani bugüne kadar en azından böyle bir temas olmadığını söyleyebilirim. Ama e, Di Maria konusunda hatta ben şöyle özetleyeyim. Beşiktaş'ın şu anda e, özellikle sözleşmesi bitecek olan yabancı futbolcularla ilgili tabii ki çalışmaları var. E, bu anlamda da üç futbolcuyla somut temas halinde olduğunu biliyorum Beşiktaş'ın. Bu üç isim de Di Maria, Hermoso ve E, Mitchell Weiser, Werder Bremen'de oynayan e, kanat bek, sağ bek.
Bek oyuncusu.
E, bu üç isimle Beşiktaş görüşmelerini devam ettiriyor. Di Maria transferi kolay bir transfer değil Ömer. Çünkü hem Benfica'daki durumu netlik kazanmadı. Oyuncu orada kalmak istemiyor ama Benfica cephesi bir sene daha opsiyonu var. O opsiyonu kullanmak istiyor. Roger Schmidt'in geleceği henüz netlik kazanmış değil.
Belli değil.
Devam edecek mi etmeyecek mi orada bir soru işareti var. Eğer Benfica'daki durumu netlik kazanır ve ayrılma noktasında bir karar alırsa Arjantinli oyuncu, önünde aslında iki tane seçenek var. Ya ülkesine dönecek ya da Beşiktaş'ın teklifini değerlendirmeye alıp e, Türkiye'de forma giymesi çok da uzak bir ihtimal değil. Hermoso konusu, o da zor bir transfer. Orada da şöyle bir e, detay var aslında. E, Inter Hermoso'yu çok yakından takip ediyor. Hermoso iyi bir sezon geçirdi Atletico Madrid'de ve henüz yirmi sekiz yaşında. Yani şu anda Avrupa piyasasının da e, radarında olan bir oyuncu. Beşiktaş'ta özellikle ikinci başkan Hüseyin Yücel'in Hermoso'yu çok istediğini biliyorum. Bu transferi de bizzat yürüten isim yine e, Sayın Hüseyin Yücel. E, bu anlamda rakipleri Beşiktaş'ın çok iddialı rakipler bu transfer sürecinde ama Beşiktaş e, tüm imkanları sonuna kadar zorlayacak Hermoso için. E, Mitchell Weiser konusu, e, sezon sonu bitiyor kontratı onun da. Beşiktaş E, Rosier ve Rosier ve Svensson'un durumları netlik kazandıktan sonra zaten bir sağ bek transferi yapacak. Orada da listenin ilk sırasındaki isim Weiser. Buna ek olarak yerli transfer listesi var Beşiktaş'ın. E, Ben aslında yeni sezonda Beşiktaş'ın bonservis anlamındaki en ciddi harcamaları biraz daha yerli oyuncu e, özelinde yapmasını bekliyorum. İşte Alanyaspor'dan Oğuz Aydın var, e, Kasımpaşa'dan Yasin Özcan var, Borussia Dortmund'dan Salih Özcan var, Standard Liège'den Cihan Çanak var. E, Çok geniş bir liste var aslında.
Sanıyorum Cihan Trabzonspor'un da listesinde. Yunus'a da soracağım az sonra.
Evet, ben de öyle biliyorum ama Yunus abi tabii çok daha hakimdir. Ee, Oğuz Aydın konusunda şunu söyleyeyim. Alanyaspor Beşiktaş maçından sonra maç çıkışında Oğuz'la biraz konuşma şansım oldu. Beşiktaş'la ilgili olan durumu sorduğumda Oğuz tabii doğal olarak biraz sessiz kalmayı tercih etti. Bütün yetki menajerimde abi. Menajerim yürütüyor süreci. Benim çok fazla bilgim yok dedi ama Beşiktaş'ın ilgisi olduğunu biliyoruz. E, orada da yine Süper'den diğer bazı takımların da Oğuz Aydın'a ilgisi var. Ya Beşiktaş yeni sezonda takımdaki yerli oyuncu kalitesini arttırmak için bayağı ciddi çalışmalar yapacak. Ben e, bonservisin, yani biraz transfer bütçesinin de yerli oyunculara harcanmasını bekliyorum yeni sezonda.
Ee, Yunus Emre, Cihan Çanak ismi e, sanıyorum Trabzonspor'un da gündeminde var.
Çok doğru. Hatta oyuncunun sosyal medya hesaplarına girerseniz takip ettiği Türkiye'den tek takımın Trabzonspor olduğunu da görebilirsiniz.
For, forma numarası da altmış bir galiba değil mi Yunus abi?
Ailesi de Evet.
altmış bir, evet.
Aynen. Yani ailesi de Trabzonsporlu, kendisi de Trabzonsporlu ve buraya gelmek istiyor. Yani Trabzonspor'a gelmeyi çok istiyor ama tabii ki Standard Liège'in bonservis beklentisi biraz yüksek ve şu anda ekonomik anlamda da ciddi sıkıntılar yaşıyor Belçika kulübü. O yüzden beklentilerini biraz yüksek tutup belki buradan gelecek rakamlarla bir nefes almak istiyorlar. Ama Trabzonspor'un ilgisi doğru. Ee, babasıyla da görüşüyor Trabzonspor bu süreçte yoğun bir şekilde. Oyuncunun da Trabzonspor'a gelme noktasındaki beklentisi yüksek. Dediğim gibi bonservis sorunu çözülebilirse Cihan Çanak'la ilgili e, yine Trabzonspor'un çok net girişimleri olacak. Buradaki bonservis rakamını biraz pazarlıkta düşürmeye çalışıyor Trabzonspor. Yine aynı takımdan e, Deniz Draguş'u da transfer etti. Dolayısıyla orada ikili ilişkiler konusunda da bir taban var. Bu, bunun üzerinden gidiliyor yoğun bir şekilde. Az önce Furkan söyledi, yerli oyuncu transferiyle ilgili ciddi rakamlar düşünüyor Beşiktaş dedim. Ben bu konuyu Abdullah Hoca'ya birebir de sorduğumda şu ifadeyi kullandı. Aslında her takım bu yabancı sınırlamasının on iki olmasıyla birlikte biraz yabancı transferine odaklanacak gibi ama aslında yerli oyuncu çok daha değerli olacak dedi ve dolayısıyla bizim de yerli oyuncu havuzunu genişletmemiz lazım dedi. Çünkü sakatlık, cezalı veya form düşüklüğü durumunda bu kez mecburi olarak yerli bir oyuncu oynatmanız gerekecek ve her takımın bu havuzunu biraz daha genişletmesi gerekecek. O yüzden Trabzonspor'da biraz yerli oyuncu transferine odaklanacak. Son birkaç yıldır ağırlıklı olarak hep yabancı oyuncu transferi konuşuyoruz Trabzonspor'un gündeminde. Arada bir Umut Güneş transferi gerçekleşti son dönemde ama bu sefer birkaç tane daha yerli oyuncu, belki gurbetçi, belki Türkiye içerisinden az önce Furkan'ın saydığı isimlerden bu tarz oyunculara da yönelecek. Bu kaçınılmaz bir gerçeklik ve e, rakamlar dolayısıyla bütün takımlar aynı isimlere aşağı yukarı yöneleceği için orada rakamlar biraz yükselecek.
O zaman Yusuf Yazıcı gündeme gelir mi abi tekrar? İyi de bir sezon geçirdi.
Bununla ilgili konuştuğumda Yusuf Yazıcı Avrupa'dan e, gerçekten çok elit diyebileceğimiz takımlardan teklifler almış. Yani ilgi var kendisine. Dolayısıyla Avrupa'da kalma ihtimali çok yüksek. Yeniden Türkiye'ye döner mi bilemiyorum ama şu an için Avrupa ihtimali onun adına çok daha yüksek gözüküyor.